Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hayat Dolu Hint dizisi heyecan dolu bölümleriyle devam ediyor. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Kahani, annesine Iravati için ihanet ettiği için Ravi Kant'a karşı yasal işlem başlatmaya karar verir. Daha sonra, Yug ve aile üyeleri ondan önce özür diler ve af dilerler. Kahani, Ravi Kant'ı affedecek mi? Videomuz burada sona erdi. Dizinin tüm gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.